Kahramanmaraş'ta kazanın eksik olmadığı kavşakta yine kaza oldu. Bir yaralı. Kahramanmaraş'ta sık sık trafik kazalarıyla gündeme gelen noktada yeni bir kaza daha meydana geldi. Kahramanmaraş-Adana yolu üzerinde yer alan Çakallı Kavşağı'nda hafif ticari araç ile kamyonun karıştığı kazada bir kişi yaralandı. İhbar üzerine olay yerine sağlık ekipleri sevk edildi. Yaralı sürücü ilk müdahalesinin ardından ambulansla hastaneye kaldırıldı. Bölge sakinleri Çakallı Kavşağı'nda sürekli kazaların yaşandığını belirterek acil önlem alınması çağrısında bulundu.
Çek sağ ayağını. Bunu, tamam, yeter. Solu çek. Tamam.
Otogarın yanındaki devlet hastanesine geçen.